Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu şahane modeli göstereceğim arkadaşlar. Burada kalın iple ördüm. Hem bu çocuk bebek battaniyesi için geçerlidir arkadaşlar. Hem yelekler için, bunu da Alize Angora ile yaptım. Bu da bayan yelekler için şahane bir modeldir arkadaşlar. İki iple de denedim. Dedim bakalım hangi iple güzel çıkıyor. Hem Alize Angora ile de güzel çıktı, hem de normal bebe ipleri de güzel çıkan bir modeldir arkadaşlar. Şimdi kalın iple göstereceğim. Tığımın numarası 2 numaradır arkadaşlar. Ben normalde eski tığlarla örüyorum. Bu sefer bu yeni çıkan tığlarla ördüm. Ben bu ucu silikon tığlarıyla yapamıyorum arkadaşlar. Elim alışık değil. Benim normal diğer tığlarım 0.5'tir. Bu da 2 nokta mimi yazmış arkadaşlar. İlk önce altına zincir çekeceğim. 12 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 olsun. 4 tane zincir de fazladan çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir fazladan çektim. Tığımı doluyorum ipimi. 1, 2, 3, 4. zincire 4 bırakıyorum. 5. zincire batırıyorum. 4 zincir fazladan çekmiştik. İpimi doladım. Zincirime batırıyorum tek bir seferde. Tekli trabzan olarak sıramızı örüyoruz. Sıra sonuna kadar ördüm, bitirdim. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Diğer tarafa döndüm arkadaşlar. 1, 2 defa tığıma doluyorum. 1, 2, 3 defadan bitiriyorum. 1, 2, bu da üçlü trabzandır arkadaşlar.
3 tane ördüm. Bu kenardaki hariç, çektiğim zincir hariç 3 tane ördüm. Şimdi tığıma doluyorum. Üçünü birlikte bu şekilde alıyorum. 1 2 3 4 5 5 defa aynı yere doladım arkadaşlar. Şimdi hiç ipimi dolamadan bir tane sık iğne burada alıyorum. Bu şekilde aldım. Bu ilmeğimle hepsini bitiriyorum arkadaşlar. Hepsini birlikte getirdim. Yine dolamadan sıramdan aldım. 1 2 3 tane zincir çektim. Dördüncü de ikisini birlikte kapatıyorum. Yine 1 2 ikili trabzan olarak 3 tane öreceğim. 1 2 batırdım. 1 2 üçüncü defadan bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü iki defa doluyorum. Yine 3 tane ördüm. Çektiğim zincir hariç 3 tane ördüm. İpimi doladım. 1 2 3 4 5 5 defa doladım arkadaşlar. Kapatmadan hepsi tığımın üstüne aldım. Bu şekilde hiç dolamadan hepsini kapatıyoruz. Burada da bırakıyoruz. Yine sıramızda ilmeğimizi alıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4. de ikisini bitiriyoruz. Bu ip de daha güzel gözüktü arkadaşlar. Burada iki ilmeğim fazladır. Ben onları bırakacağım. İki model üstünde size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi 1 2 tane zincir çektim, döndüm. Yine alt sırada yaptığım gibi ipimi doluyorum. Tekli trabzan olarak örüyorum.
Zaten trabzanların başı bellidir arkadaşlar. İlmeklerin başını hepsini alıyorum. Burada bu kenarda böyle batırma yeri yoktur diye iki ipi de alarak sıramızı, ilmeklerimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıramızı tamamladık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. 4 zincir arkadaşlar. 4 zincir çektim, döndüm. Döndüm diğer sıraya. Yine aynı şekilde 1, 2 tane doladım. 1, 2, 3 tane üçlü trabzan olarak örüyoruz. 1, 2, 3 tane oldu. İpimi doladım. 5 tane dolduruyorum. Bu iç ilmeğimizi doldurdum. Sıramda ilmeğimi alıyorum. Hepsini kapatıyorum ama bitirmiyorum. Yine sıramda önüme gelen ilmekle 3 tane zincir çekiyorum. Dördüncü de bitirdim. Kapattım. 1, 2. Bunu kapatmayı unuttum. 2, 3 tane ördüm. Aynı şekilde 5 defa ipimi doluyorum. Bu üç ilmeğimi yandan doğru dolduruyorum. 5 defa. 1, 2, 3. Çok güzel, çok şık. Ben çok beğendim arkadaşlar. Çok şahane bir modeldir. Evet arkadaşlar, arka sırayı da size göstereyim. Yine aynı şekilde herhangi değişen bir şey yoktur. 2 zincir çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. Tek seferde kapatıyoruz.
Modelimiz bu şekildedir arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz bu şahane modeli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.